Evet, çarkıfeleğimizi döndürmeye başladık artık. Hadi bakalım kostüm çıksın bize. Hadi.
Lan çıkmadı lan. Hayır.
Evet hadi başladık. Hadi koş lan. Koş. Lan aşağı düştüm lan. Lan. Oğlum bak ben aşağı düşürmeyin ha. Kızarım size. Lan. Kızarım ha. Hop.
Ulan bak zıpladım. Hop. Lan oğlum ben niye aşağı düşüp duruyorum ikide bir ya? Allah Allah. Vallahi sinirlenmeye başladım ha. Koş. Koş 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 lan. La, lan nereye gidiyorsun? Nereye lan? Ha zıpladım lan. Lan vur bir daha lan lan lan. Allah kahretmesin, gene zıplayamadık. Koş koş. Nefes nefese kaldım, nefes nefese. Koş koş hop. La gene düştüm aşağıya. Allah kahretmesin la, son beş kişi kazanmış la, beş kişi kazanmış, ben kazanamadım lan. Koş hop. Lan ne yapıyorsun oğlum, aşağı düştün gene ya. Ya gene aşağı düştün ya, kurban olayım, zıpla hop yap ya. Hop bir daha. Lan tam ağzında düştüm ya, kaybedeceğim herhalde. Gene kaybedeceğim. <laughs> Gene kaybedeceğim bu oyunu galiba. <laughs> Allah'ım ya. Allah'ım on birinci ben daha zıplayamadım bile. <laughs> Aa zıpladım. La koş la koş la. La hop aha geçtim gidiyorum la. Anam da düştüm ya la. <laughs> Gene düştüm gene, elendim ya. Git ya. Küstüm hepinize ya. Git ya. Hepinize küstüm ben sizin. Yeni bölüme başladık. Koş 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 koş. Hop. Lan kim vurdu? Ah çok güzel çok güzel çok güzel. Şu bowling toplarından bir kurtulursam var ya, hepinizi geçeceğim hepinizi. Ben birinci olacağım ben ben. Ben artık birinci olacağım, siz artık sonuncu olacaksınız, tamam mı? Hadi bay bay. Bay bay. Oh bak nasıl oynuyorum. Bak bu sefer çok güzel oynarım işte. Çünkü ben bu oyunun en iyisiyim, en iyisi. Memik. Memik nasıl koşuyor gördünüz mü? Bak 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 bak. Hop. Bak kimse beni geçemiyor kimse. Birkaç tanesi var ama onlar da önemli değil. Ben hızlı geçerim. Bak bak bak. Bitireceğim neredeyse. Hop hop. Bak ben bitirdim bitirdim. Bay bay.